D N A eşlenirken oluşacak hataların onarılmasında D N A'nın tek ipliği kalıp olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Ee, buna göre de verilen D N A ipliğindeki nükleotların hasara uğrayanların, e, hangilerinde bulunduğu, e, gen bölgesi diyor onarılabilir diye ne yapıyor? Bize soruluyor. Şimdi burada baktığımız zaman üç tane gen bölgesi verilmiş bize. Gen bir, e, gen iki ve gen üç. Bunlara bakalım şimdi. Burada, e, nasıl bir, e, şey var? Adenin, guanin, timin olduğu için burada bir, e, yanlış eşleşme var. Bu ne yapılabilir? Onarılabilir bir durumdur. Burada yine, e, eksik eşleşme var. E, bu da nedir? Onarılabilen bir durumdur. Burada ise her iki tarafın olmadığı, yani çift taraflı, e, bazılarının olmadığı bir durum var. Bu durum ne yapılamaz? Onarılamaz arkadaşlar. O yüzden burada onarılabilecek olanlar nedir? Gen bir ve gen ikidir. O yüzden cevabımız B. Bilim insanı, e, Frederick Griffith memeli canlılarda zatürreye neden olan bir bakteri türü üzerinde deney yapıyor. Bu bakterinin hastalık yapan kapsüllü, e, ve hastalık yapmayan kapsülsüz iki türü vardır diyor. Frederick Griffith yapmış olduğu deneyin aşamaları aşağıda, e, verilmiştir. Bakalım. Kapsüllü bakteri e, fareye enjekte edildiği zaman ne yapılmış? Fare ölmüş. E, kapsülsüz bakteri enjeksiyon edildiği zaman fare ne olmuş? Yaşamış. Evet, e, kapsüllü bakteriler ısıtılmış, e, ve bakteriler ne olmuş? Ölmüş. E, ölmüş bakteriler enjekte edildiği zaman fare yaşamış. Demek ki burada kapsülün etkisi olduğu açığa çıkıyor arkadaşlar. Yani fareyi esas, e, öldüren kapsül olduğu belli oldu. E, burada ne olmuş? Isıtılmış ölü kapsüllü bakteriler kapsülsüz bakterilerle karıştırılmış. Isıtılmış kapsüllü bakteri ve kapsülsüz bakteri enjeksiyon edilmiş tekrardan fareye. Fare yine ölmüş. Ama farenin kanında kapsüllü canlı bakteriler tespit edilmiştir. Nereden geldi bu kapsüllü canlı bakteriler? Buradaki, e, ölmüş kapsüllü bakterilerin kapsüllerinin özelliği ne olmuştur? Buradaki, e, canlı, e, bakteriler tarafından alınmıştır ve kapsüller, e, kapsül özelliği bu bakterilere ne olmuştur? Geçmiştir. O yüzden, e, burada, e, fareyi öldüren de esas nedir? Budur arkadaşlar. Bu deneyde son aşamadaki ölü farenin kanında kapsüllü bakteri bulunmasını aşağıdakilerin hangisi açıklar demiş. Kapsülsüz bakterilerde kapsül oluşturmasını sağlayan genler kapsüllü bakteriler tarafından aktarılmıştır diyor. Evet, onlar tarafından ne olmuştur? Alınmıştır ve burada, e, yeni kapsülsüz bakterilere ne olmuştur? Geçmiştir ve kapsülün oluşmasını sağlamıştır. Bunu açıklayabiliriz arkadaşlar. Isıtma işlemi kapsüllü bakterileri kapsülsüz bakterilere dönüştürmüştür diyor. Isıtma işlemi kapsül, e, kapsüllü bakterileri dönüştürmemiş, ne olmuştur? Öldürmüştür. Şurada gördüğünüz gibi. O yüzden bu yanlış. Ölü bakteriler farenin kanında yeniden canlanmıştır diyor. Yeniden canlanma yok. Isıtma işlemi kapsül oluşumunu sağlayan genlere zarar vermiştir diyor. E, diyor. Hayır, genlere zarar vermemiş. Tamamen ne olmuştur? E, kapsül burada, e, Kapsül oluşumunu tamamen engellemiştir arkadaşlar. Bu cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak. Aşağıda bir D N A molekülünün eşlenmesi sonucu D N A molekülleri şematize edilerek gösterilmiş ve bazı organik bazlar burada ne yapılmış? Belirtilmiş. Eşlemeden önceki D N A zincirinde diyor adenin organik bazının sayısının guanin organik bazının sayısına eşit olduğu bilinmektedir. Buna göre eşlenmeden önceki D N A zinciri aşağıdakilerden hangisidir? Adeninle e, guanin sayısı birbirine neymiş? Eşitmiş. Bunu yazdık kenara. Şimdi bizim için burada önemli olan kalıp zincirler arkadaşlar. Bunlar D N A'nın eşleşme, eşlemeden önceki e, zincirlerdir. Bu yeni zincirler zaten yeni oluşan zincirlerdir. Burada kalıp zincirde bize ne vermiş? Adenin verilmiş. Bu adenin karşısı aslında e, buradaki kalıp zincirdekidir. E, burası nedir? Timin olacaktır. <clears throat> Burası ne olacaktır? Adenin, timin. E, burada timin de ne olacaktır? Adenin olacaktır. İkinci zincirde burada e, sitozin verilmiş. Sitozinin karşısı guanin olacaktır. E, aynı şekilde bu guaninin karşısında ne olacaktır? Şurada e, yine e, sitozin olacaktır. Burada guanin olacaktır. Bizim için şu kalıp olan bölümler önemlidir. Burada timin, burası adenin olacaktır. E, burası adenin olduğuna göre şuradaki kalıp bölüm ne olacaktır? Timin olacaktır. Burası yine adenin olacaktır. Evet, şuraya bakalım. Guanin, sitozin. E, burada ne olacaktır? Sitozin, guanin olacaktır. Evet, şuradaki iki bölümde verilmemiş. Adenin ve guanin sayısı birbirine eşit olması için. Şimdi burada bakalım kaç tane adenimiz var. Şurada bir adeninimiz, e, şurada iki adeninimiz var, e, vardır. Şurada e, bir tane guanin, iki tane de guanin. Şu anda iki guanin, iki tane de ne var? Adeninimiz var arkadaşlar. Şimdi o zaman buraya e, tekrar e, eşit olması için e, şuraya bakalım hangi seçenekte bu şekilde var bakalım. A, T, C, G. E, burada yanlış verilmiş. A, T, G, C verilmiş. O yüzden burası yanlıştır. B'ye bakalım. A, T. Biz şuraya bakacağız arkadaşlar. A, T. Bunlar çünkü e, kalıp olanlara bakacağız. C, G. Yani C, G tamam. A, T, A, T. Evet, şurada e, verilmemiş. Bize verilmeyen bölüm şunlar. Şurada ne olması lazım? Evet, yok, e, o değil. E, şu bize verilmiş. Yani e, şunun ikisi bize ne olmamış? Verilmemiş. E, şurada G, C verilmiş mi? Evet, G ve C verilmiş. Evet, şunun iki serisinde zaten ikişer tane burada adenin ve timin vardı. E, burada da baktığımız zaman e, bir adenin burada var. E, bir de e, guanin burada var. Burada ne olmuş oldu? E, adenin ve guanin sayıları birbirine eşit oldu. Yani e, cevap ne oldu? B seçeneği oldu. Diğerlerine e, bakmaya gerek yok burada karşıladığı için. Cevabımız B.
Bundan yaklaşık iki yüz bin yıl önce bazı topluluklar Doğu Afrika'ya, Afrika'dan göç ederek Avrupa, Asya ve dünyanın diğer bölgelerine yayılmıştır. D N A'larımız geçmişimizle ilgili birçok olayı barındırmaktadır diyor. Soy ağacı testleri ile atalarımızın nereden geldiğini bilmemiz mümkündür diyor. Soy ağacı testinde D N A'mızdaki yüz yetmiş altı bölge taranarak biyocoğrafik haritamız belirlenebiliyor. Dört kurucu halktan hangisine ait olduğumuz ortaya çıkıyor diyor. Bu kurucu halkların genin baz dizilimi aşağıdaki bize verilmiş: Kızılderili, Avrupalı, Afrikalı ve Doğu Asyalı. Bu bilgilere göre diyor biyocoğrafik olarak gen dizilimi, burada bir gen dizilimi vermiş, şeklinde birinin atalarından bahsedilen dört kurucu halktan hangisine ait olduğu söylenebilir diyor. Şimdi buradaki gen dizilimleriyle bunları karşılaştıracağız. En uygun hangisi ise ondandır diyeceğiz. Evet, Kızılderililere bakalım. Ee, C, G, C. C, G, C ile başlayan herhangi bir bölüm var mı? Bakmamız lazım. C, G, C. Evet, C, G, C ile başlayan şurada bir bölüm var. Devamında ne vardı? üç tane A var. üç tane adenin var. Sonra ne var? E, guanin, timin, timin. Evet, şu bölüm ne yapıyor? E, Kızılderili bölümüyle uyum sağladı. Evet, şu bölüm Kızılderili geniyle ne yaptı? Uyum sağladı arkadaşlar. Ee, Avrupalı ile sağlayan var mı? A T T ile başlayan bir gen grubu var mı? A T T yok. E, Afrikalı T T A A ile başlayan bir şey var mı? T T A A. Bakıyoruz. İçeride T T A A yok. E, guanin, sitozin, sitozin. Guanin, sitozin, sitozin var mı? Yok. Evet, buradan gördüğünüz gibi Kızılderili ne yapılabilir? Olabilir. Cevabımız D seçeneği olur. Aşağıda D N A'nın bazı özellikleri verilmiş bize. Burada genin özellikleri verilmiş. Genler kalıtsal bilgiyi taşır. Bizim işte saç rengimiz, göz rengimiz, boyumuzun uzunluğu, ten rengimiz kalıtsal özellikleri tarafından belirlenir demiş. E, genler D N A'nın en küçük e, yapı birimi olan e, nükleotitlerden oluşur demiş. İkinci bilgide demiş ki e, D N A'nın her bir ipliğinde bulunan nükleotitler karşılıklı sıralanırken her zaman adenin karşısına timin, sitozinin karşısına guanin nükleotidi gelir demiş. Evet. Üçte hücre bölünmesi sırasında D N A kendini eşleyerek kopyasını oluşturur. D N A'nın kendini eşlemesi karşılıklı ipliklerde bulunan nükleotitler birbirinden ayrılıyordur. Her bir e, ipliğin karşısına sitoplazmadaki nükleotitler gelerek uygun olarak yerleşir diyor. Her bir, her bir ipliğin e, karşısına yeni e, iplik gelerek birbirinin kopyası iki iplik oluşur şeklinde gerçekleşir demiş. Buna göre verilenlerden hangileri bir canlının D N A'sının nesiller boyu aktarılmasını sağlar demiş. Yani yukarıda okuduklarımıza baktığımız zaman e, Burada D N A'nın kendini eşleyerek e, çoğaltması e, ve e, nesiller boyu aktarılması e, nerede verilmiş? üç numarada verilmiş. Burada e, normal genin görevleri, burada da nükleotidin ne olduğu ve e, adenin, timin, e, guanin, sitozin bazlarından bahsedilmiş. Yani nesiller boyu aktarılmayı buradaki eşleşme olayı sağlamaktadır bize. O yüzden e, cevabımız A seçeneği olur. Bakterilerde D N A, e, D N A'nın gen taşıyan bir bölgesi aynı türden başka bir bakteriye aktarılabiliyor. E, geni alan bakteri daha önce e, bu genetik bilgiye sahip değilken aktarım sonucunda bu bilgiye sahip olabilmektedir diyor. Örneğin olumsuz koşullar altında nasıl hayatta kalabileceği genetik bilgisine sahip bir bakteri diğer bakteriye bu bilgiyi vererek onun da hayatta kalmasına yardımcı olmaktadır. Hastalandığımızda doktorun önerdiği antibiyotiği e, önerilen sürede kullanmazsak vücudumuzdaki hastalık yapan bu e, bakterilerin hem tamamını öldürmemiş oluruz hem de kalanların bu antibiyotiğe karşı direnç kazanmasına sebep olmuş oluruz arkadaşlar. Sonuç olarak aynı antibiyotik aynı tür bakteriye etki edemez hale gelir. Burada deney yapılmış, gösterilmiş. Bakterilerde gen aktarımını anlatan metin dikkate alınarak yukarıdaki deney gerçekleştirilmiştir. Buna göre verilen deney ve açıklamalarda aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Ne yapılmış burada? Antibiyotikle hiç karşılaşmamış olan A bakterisi var. Bir de antibiyotik verilmiş olan B bakterisi var. Gördüğünüz gibi. Ee, burada A, B bakterisi ne yapıyor? Antibiyotikten bir kısmı ölüyor. Ölemeyenler, sağlamlar ne oluyor burada? Bu sağlam e, antibiyotiklere karşı direnç kazanmış gen e, bakterilerle e, hiç antibiyotik görmemiş A bakterileri ne oluyor? Bir araya getiriliyor. E, daha sonra bunlardan e, A bakterisine tekrar antibiyotik veriliyor ve A antibiyotiğinde, e, A bakterilerinin antibiyotikten etkilenmediği görülüyor. Yani B bakterisindeki bu direnç genini ne olmuştur? A bakterisi de almıştır. Antibiyotik e, B bakterisinin D N A'sının yapısını ne yapmıştır? Etkilemiştir. Evet. E, deneyin en sonunda oluşan B bakterisine antibiyotik eklendiğinde bakterilerin bir kısmı hayatını kaybeder demiş. Şuradaki bakteriler zaten direnç kazanmış bakteriler bunlar. Bunlara biz tekrar e, antibiyotik verirsek bunlardan ne olacaktır? Direnç e, kazandığı için ölmez bunlar arkadaşlar. Burası nedir? Yanlıştır. Antibiyotik bakterinin e, nükleotit dizilimini etkilemiş olabilir de evet. Yani burada direnç kazanırken ne oluyor? Burada gen dizilimini ne yapmış oluyor? E, etkilemiş oluyor, değiştirmiştir. Bakterilerin antibiyotiğe direnç kazanmasını sağlayan gen ilk B bakterisinde oluşturmuştur diye. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu bakterilerde, yani B bakterisinde burada direnç geni ne yapmıştır? Oluşmuştur. Daha sonra ne olmuştur? A bakterisine aktarılmıştır. Burada yanlış olan B seçeneğidir.
Jel elektroforez yöntemi D N A parçalarının jel ortamda elektrik enerjisiyle hareket etmesini sağlayan bir yöntemdir diyor. Bu yöntemle bir D N A'yı oluşturan parçacıkların büyüklükleri, parçacık sayısı ve diğer bilgiler elde edilir diyor. Büyük parçalara küçüklere göre daha yavaş hareket eder diyor. Bir süre sonra parçacıkların sayısı ve konumu benzer olanların benzer bir gen yapısına sahip olduğu söylenebilirdir. Yani biz burada D N A'ları karşılaştırma yapıyor. Benzer D N A'ların aynı olabileceği, yani yakın olacağı ne yapılmış? Gösterilmiş. Aşağıda diyor jel elektroforez yöntemiyle on kişinin e, aynı özelliğe sahip genleri karşılaştırılmıştır diyor. E, buna göre diyor jel elektroforez yöntemi aşağıdakilerin hangisi için kullanılabilir? Benzerlik gösterecek bir şeyde kullanılması gerekir. Bir grup insanın saç tellerinden alınan D N A'larını karşılaştırarak yaşlarının belirlenmesi demiş. Hayır, yaş belirlemede bu kullanılmaz. Ee, bir kişinin hastalığının olup olmadığının tespitinde yine kullanılmaz. Çünkü benzerlik aranmaktadır. Burada suç işleyen bir yerden alınan saç telinden alınan D N A ile şüphelilerin saç telinden alınan D N A'ların karşılaştırılmasında burada kullanılabilir. Çünkü eğer burada bir uyum varsa ne olacaktır? Buradaki benzerlik ortaya çıkacaktır. Bir canlının kromozom sayısının belirlenmesi demiş. Bu zaten olmaz. Ve burada cevap ne olur? C olabilir. Aşağıda bir D N A molekülünün iki kez arda arda eşlenmesi ne yapılmış? Gösterilmiş. Evet, bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyoruz. Burada birinci ipliğimiz var. Burada nedir? İkinci ipliğimiz var. Şimdi birinci iplik ve ikinci iplik burada eşleştiği zaman, birinci iplik buraya geldiği zaman bunun karşısında ne olacaktır? E, ikinci iplik olacaktır. Burada ikinci ipliğin karşısında ne olacaktır? Birinci iplik olacaktır. Şimdi ikinci iplik eşleştiği zaman bir ile iki eşleştiği zaman burada, burada ikinci iplik olduğuna göre burada ne olacaktır? Birinci iplik, e, burada ne olacaktır? E, ikinci iplik. Burada da ne olacaktır? E, birinci iplik olacaktır. Buradan e, gelecek. Buradaki eşleşmeye baktığımız zaman burada ne olacaktır? İkinci iplik bunun karşısına geçecek. E, burada ikinci iplik şurada olacaktır. Burada da ne olacaktır? Birinci iplik olacaktır. Bu şekilde eşlenme ne olur? Olur. Evet, ne demiş? A'da M K iplikleri aynı nükleotit dizimine sahiptir demiş. M K'ya bakacak olursak e, M burada, e, K da burada. İkisi de bakarsak nedir? İkinci iplik olduğu için e, aynı diyebiliriz. O P ipliklerindeki toplam guanin nükleotit sayısı altıdır demiş. O P'ye bakacak olursak O P e, bir ve iki aslında şunun ikisidir.
E, buradaki guanin sayısına bakarsak bir guanin burada var. Bir tane de burada var iki, bir tane de burada var üç. Bu ne olur? altı değil üç olur. O yüzden bu yanlıştır. E, son aşamadaki toplam organik baz sayısı diyor. Top başlangıçtakinin dört katıdır. Evet, dört tane e, iplik e, olduğu için burada bunun dört katı olduğu için nedir? dört katıdır diyoruz. Eşlemeler sonunda canlıdaki kromozom sayısı değişmemiştir diyor. Evet, zaten kromozom sayısı eşleme sonunda değişmez arkadaşlar. Bu da doğrudur. Burada cevap nedir? B seçeneğidir. Evet, genom nedir? Ee, genom tüm kromozomların içerisinde bulunduğu gen topluluğudur demiş. Ee, burada e, genom hakkında bilgiler vermiş. Görselde verilen e, bilgilere göre diyor, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, kontrol edeceğiz. A. Görselde bahsedilen yapılar e, karmaşıktan basite doğru kromozom, gen, e, nükleotit, organik baz şeklinde sıralanır demiş. Bakalım kromozomdan bahsediyorum burada. Evet, kromozom burada. E, gen, evet burada. E, nükleotitlerinden bahsediyorum. Evet, nükleotitler de burada. Ve organik bazlardan bahsediyor mu? Evet, yine burada e, baz çiftinden bahsediyor. Evet, bu şekilde sıralanabilir bu şeyler. E, genler farklı uzunluktadır demiş. Bakalım e, genlerin uzunluğuyla ilgili burada ne demiş? Bir gen ortalama üç bin nükleotit içermektedir demiş. Yani ortalama dediği için demek ki e, üç bin de olabilir, iki bin beş yüz de olabilir, üç bin iki yüz de ne yapabilir? Olabilir. Bu anlama gelir. Yani genlerin farklı uzunlukta olabileceğini e, sonucunu çıkarabiliriz buradan. Genlerin içerdiği nükleotit sayıları farklılıklar e, gösterebilir demiş. Evet, yine aynı şekilde buradan baktığımız zaman e, farklı sayılarda nükleotit içerdiğini e, buradan anlayabiliyoruz. Şuradan. O yüzden e, bu da olabilir. Genin sorumlu olduğu özellik kar, karmaşıklaştıkça diyor, içerdiği organik baz sayısı da artmaktadır demiş. Ee, burada insan genomu yaklaşık üç nokta bir milyar, e, milyar baz çiftinden oluşmaktadır demiş. Burada arkadaşlar e, organik baz sayısının artacağına dair burada herhangi bir bilgi yok baktığımız, baktığımızda. O yüzden e, yanlış olan e, nedir? D seçeneğidir.